Thank you. Welcome. Thank you. Thanks. Thank you. Bir şey söyleyeceğim, iptal olmuş. Yani daha doğrusu yarım saat atmış akşamki performans. Ben de düğün karşılamaya tamam dedim. Gidebilir miyim? Yani on dakika erken çıksam ikisine de yetişeceğim.
Tamam, tabii ki gidebilirsin.
Sen var ya süpersin.
Ballısın ha. Nasıl bu kadar zamanda bu kadar işi organize ediyorsun bilmiyorum ki ben.
Teknolojilerin nimetlerinden yararlanıyorum diyeyim.
Ben senin kadar aktif kullanamıyorum sosyal medyayı. Kendi adına mı açtın hesabı?
Yo, hayır, bunlar benim adımı söyleyemiyor ya. Burada bana su diyorlar. Hem zaten buradakiler beni bulsun sadece. Ay, ay. Ayrıca sen kullanamıyor değilsin, tercih etmiyorsun. Bu bir lüks. Ben bayağı buradan iş bağlıyorum. Ne yapayım? Ha bu arada ben sadece son metroya yetişirim. Ha, haberin olsun, beni merak etme.
Bir gün yığılıp kalmadı el alemin memleketinde o metrolarda. Bana bak. Ne zaman nefes alacaksın sen?
Gerçekten içime batmadığı zaman kendimle ne kadar az yalnız kalsam o kadar iyiyim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
İncindim, incitildim derinden, terk ettim kendimi. Tesadüfen karşılaştım içimde kendimle yeniden. Bir minicik kız çocuğu bak, duruyor orada hala. Anlatamam gördüklerimi o neşeli çocuğa. Artık beni asla yaralayamaz hayat eğer istemezsen. Yıllar beni kolay Ben durup beklemezsem. Siz yine de incelikli davranın, benim kadar değilse de. Ben bu yüzden, incelikler yüzünden belki daha çok üzüldüm. Bir minicik kız çocuğu bak, duruyor orada hala. Anlatamam gördüklerimi o neşeli çocuğa. Artık beni asla yaralayamaz hayat eğer istemezsem. Yıllar beni kolay yakalayamaz ben durup beklemezsem. Artık beni asla yaralayamaz hayat eğer istemezsem. Yıllar beni kolay yakalayamaz ben durup beklemezsem. Artık beni asla yaralayamaz hayat eğer istemezsem. Yıllar beni kolay yakalayamaz ben durup beklemezsem. Artık beni asla yaralayamaz hayat eğer istemezsem.